Basın mensupları, bildiğiniz gibi yıl başında kanuni ve diğer düzenlemelerde yer aldığı şekilde asgari ücrette kamu personelimizin ve emeklilerimizin aylıklarında artışlar gerçekleştirdik. Buna göre SSK ve Bağ-Kur emeklileri için %15,75, emekli sandığı memur emeklilerinde %11,54 oranlarında artışlar gerçekleştirdik. Bu doğrultuda 2024 Temmuz ayında 12.500 liraya çıkardığımız en düşük SSK ve Bağ-Kur emekli aylıkları bu oransal artıştan etkilenmemektedir. Bu nedenle geçmiş dönemlerde olduğu gibi bu rakamı artırmak için yasal düzenleme yapmamız gerekmektedir. Bu kapsamda en düşük SSK ve Bağ-Kur emekli aylığı olan 12.500 lirayı 6 aylık TÜFE oranında yani %15,75 artış gerçekleştirme kararımızı açıklıyoruz. Bu artışla en düşük emekli aylığı 14.469 liraya yükselmiş oluyor. Emeklilerimiz başta olmak üzere aziz milletimize hayırlı olsun inşallah. Tabii bu noktada şunu da ifade etmek isterim. Emeklilerimizin her zaman yanında olduk. Aylıklarında önemli iyileştirmeler yaparak enflasyonun üzerinde artışlar gerçekleştirdik. 2023 yılında enflasyon %64,8 artarken en düşük emekli aylığı %114,3 arttı. 2024 yılında enflasyon %44,4 artarken en düşük emekli aylığı %66,7 arttı. Bu yılın ilk 6 aylık dönemi için en düşük emekli aylığını SSK ve Bağ-Kur emekli aylıklarındaki artışla uyumlu olarak %15,75 artırıyoruz. Enflasyonla mücadelede kararlılıkla yürüttüğümüz politikaların meyvelerini toplamaya başladığımız bir döneme girdik. Hamdolsun ki hedeflediğimiz noktalara da birer birer ulaşıyoruz. Enflasyonda gözle görülür bir düşüş başlamış durumda ve bu düşüş ekonomimizin tüm kesimlerine refah artışı olarak yansıyacaktır. İzlediğimiz disiplinli mali politikalar ve kararlı duruşumuz Türkiye'yi daha güçlü ve daha istikrarlı bir ekonomik zemine oturtmuştur. Enflasyonun kontrol altına alınmasıyla birlikte piyasada bir rahatlama, fiyat istikrarında bir denge ve vatandaşlarımızın cebinde doğrudan bir iyileşme sağlanmaktadır. Böylece aylıklara yapılan artışlar daha anlamlı hale gelmektedir. Temel hedefimiz enflasyonda kalıcı düşüş sağlayarak emeklilerimizi ve emekçilerimizin refahını kalıcı hale getirmektir. Türkiye büyüdükçe, güçlendikçe inşallah elde edilen kazançları milletimizle paylaşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.